Ha? Sen kime sıkıyorsun oğlum?
Hop bayılttın. Gördüm.
Al kardeşim.
Kapıyı kırdı.
Tut bakayım.
Of. Nerede?
Tut bakayım kardeşim. Aha. Yine düşürdüm. Yine düşürdüm. Aha yine gördüm. Yine gördüm. Tut. Aha yine düşürdüm. Yine düşürdüm. Hop selamun aleyküm. Kardeşim artık son. Bu sizin için artık son kardeşim. Hadi bakayım. Selamlar millet, Sakdemir kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda yine boş insan Tuğra var. Tuğra hoş geldin kardeşim. Bil bakalım ben yine bugün kimim?
Hoş buldum kardeşim.
Bil bakalım ben yine bugün kimim?
Kimsin kardeşim?
Mesut komiserim kardeşim. Aldım elime altı patlarımı. Tehlikeliyim. Bak şimdi.
Hadi bakayım.
Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Bak bak. Bak şimdi pompalı altı x takan Ali komiser oldum.
Ne oldun?
Ee, altı x'le milleti keseceğim.
Bakayım.
Bak pat. Duydun mu sesi reis?
Oha oğlum çok korktum lan, kafama mermi geldi.
Bak. Pompalı altı x takıyorum.
Aa kafam.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Geçen videomuza bir saatte elli iki like gelmiş abi. Size zahmet bu videomuza da bir saatte elli beş veya altmış daha gelirim abi. Bence gelir abi. Ben size güveniyorum. Şöyle videoyu izleyen herkes bir like'a bir yoruma çöksün abi. Abone olmayanlar henüz kanalımıza şöyle bir güzel abone olursa gerçekten çok sevinirim abi. Teşekkürler şu an abone olan herkese. Oğlum uçak Pochinki'nin üstünden geçti. O, oo, seyfin ortasındayız bu arada. Tam ortasındayız. Biz burada pusarız ha.
Oo harika.
Pochinki'nin tüm loot'u bize kaldı ha.
Hadi bakayım.
Manyak bir şey oldu ha bu. Biz şöyle lootlayalım abi. Adam bulunca gelelim chat. Hadi bakayım.
Adam.
Hop. Oğlum sen kimin kümesinden ötüyorsun lan?
Nereden sıkıyor bana?
Gördüm. Gel bakayım. Oğlum burası bizim kümes lan. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar saçımı kestim. Nasıl olmuş bu arada? Allah var ya bir yorumlarsanız sarar abi. Baba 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 ne yapıyor baba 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 ne yapıyor baba baba. Sen bizi mi öldüreceksin lan? Sen bizi mi öldüreceksin? Galiba kardeşim oyuna yeni başlamış ya. Galiba oyuna yeni başlamış bu güzel kardeşim. Bizi öldürecek. Bak bak erkeğe bak. Delikanlı taşların erkeği ya bu. Erkek abisi bu erkek. Abi şöyle bir sıkıntı var Tuğra Bey.
Kendi öldün mü sen?
Ee, benim saçım bir ayda eşek gibi uzuyor abi.
Hı?
Saç uzama sıkıntısı var reis bende.
Allah Allah.
<laughs> Aynen abi. Mesela bak adam mı lan?
Adam varsa canını alırım. Nerede? Ses var ve adam.
Aha vallahi adam var. Bot lan bu. Yo Ahmet Boss yazıyor.
Anteboso.
Ante Boss.
Manyak.
Hey, manyak çocuk be. Oğlum boost'umu ver lan. O boost benimdi lan, gel buraya.
<laughs> Aa kafam.
Boost'umu ver.
Kardeşim bak şöyle gel. Bende bir silah var, tamam mı?
Hı hı hı.
Alman malı. Kimse de yok kardeşim. Sana bunu vereyim ben. Bak elli lira.
Aa aa. elli lira mı? Aa bende elli lira yok, yirmi beş lira var, attım buraya.
Aha. Al kardeşim.
Teşekkürler abi. Lan silah mı var lan şerefsiz? Vektör atıyormuş, ben de D P'yi falan atacak sandım. Ver lan silahımı.
<laughs>
Oğlum bak sıkarım ha. Mermisi de yok, sıkarım ha. Oğlum adam oyundan çıktı lan. Adam yok oldu lan. Silah aldı kaçtı lan bu. Oğlum silahımı versene.
Ne lan ne ne?
Silahımı ver lan.
Al Victor at bana.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Ay.
Neyse nerede kalmıştık abi? Heh. Bakın arkadaşlar bu saçı bir tarih alın. Bir ay sonraki saç halime bakın, bir de buna bakın abi. Eşek gibi uzayacak. Çünkü genlerim, babamın genlerine teşekkür ederim buradan. Ee, saçlarımı uzattığı için babamın genleri. Neyse abi biz adam bulalım gelelim abi. Adam adam.
Başlıyorum.
Adam nereye lan? Nereye gidiyorsun oğlum?
Bak.
Kardeşim burası senin için yolun sonu.
Direkt öldü lan.
Aa direkt takım arkadaşı da öldü lan bunun. Takım arkadaşı öldü diye direkt öldü. Oo üç level çelik yelek. Sarar abi. Hmm, uçak geçiyor bu arada.
Allahu Ekber.
Ne yapıyorsun lan manyak çocuk? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Esselam. Allahu Ekber.
Ne yapıyor lan?
Allahu Ekber.
Lan ne yapıyorsun manyak çocuk?
Allahu Ekber.
<laughs> Ya oğlum bir git ya işine.
Allahu Ekber.
<laughs> Deli lan bu. O uçak geçti, uçak. Drop'u nereye attı? Aa yakın, bayağı yakın Tuğra. Tuğra dört x'i fişekle. Bende beş elli altı yok.
Şunu da al, şunu da al.
Bende beş elli altı yok.
Ver bana da, gel gel gel.
sıfır sıfır sıfır. At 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 at. Hop beş elli altı.
Yarını yokmuş gibi koş Sezgin.
Gitmeyin lan o drop'a, biz gideceğiz ona. Şimdi Tuğra Bey, adam olabilir, adam olabilir. Dikkatli girelim biz buraya. Aha araba geliyor, araba geliyor.
Tamam.
Gel pus, gel pus, gel pus.
Araba geliyor, araba geliyor.
Şşş, gösterme, gösterme, gösterme.
Yattım, yattım, yattım. Göstermiyorum.
Gelin lan buraya.
Tamam tamam. Şşş.
Gel gel. Aha geldiler, geldiler, geldiler. Gördün, gördün, gördün.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bana doğru gelecek.
Dur, dur, dur. Dur, dur, dur.
Sıkayım mı?
Sıkıyorum reis. Reis sıkıyorum. Reis sıkıyorum.
Adam aklı çıktı, aklı çıktı.
Yardım yokmuş gibi.
Dikkat et diğer arkadaşına.
Yardım yokmuş gibi. Nerede? Nerede?
Diğeri nerede?
Dur ben hemen pozisyon değiştirmeliyim. Hemen pozisyon değiştirmeliyim.
Tamam. Ben de şu ileriye bomba atacağım.
Şöyle drop'a geleyim. M iki yüz kırk dokuz var kınık burada.
Bak şimdi adam nasıl olacak bak.
Hmm. Hadi Kobe Bryant.
Ölmedi.
Yah. Bekle. Gel bana doğru, benimle oyna. Tamam sen sağ ben sol.
Geliyorum. Koş kanka, sıkıştır.
Turan taktiği kardeşim.
Sıkıştır. Nerede o? Göremiyorum. Ses var. Kayanın arkasındaymış. Tamam ölmedim.
Tuğra ölme.
Ölmedim. Ölmedim.
Ölme. Hangi kaya?
Dikkat et Sezgin.
Hangi kaya?
Bana doğru gel.
Gördüm. Bu öldü. Bir araba daha geldi.
Harikasın. Araba geliyor.
Bir araba.
Araba geliyor. Canım az. Canım çok az, araba geliyor.
Hop ne yapıyorsun lan? Bir gelişim var. Aklını çıkartır reis.
Hemen can basıyorum. Can basıyorum hemen.
Hop durdu durdu.
Koru beni.
Hop hadi bakayım köyde kardeşim. Burak Çınar yirmi bir. Burak Çınar. Çınar'da kavuşturduk Burak kardeşimizi. Oğlum bende hiç first aid yokmuş ha. Medkit basayım reis. Reis.
Burada var. Burada var. Gel gel.
First aid'in yoksa medkit bas reis. Hadi bakayım. Şu diğer Keko kardeşimizin loot'u nerede? Orada orada gördüm. Tuğra görmeden hemen hemen seri. Seri kardeşim.
Ben de o öldürdüğün adama gideyim bari. O adamı lootladı mı lan?
Hop. Kanka burada üç level kask var, üç level çelik yelek var. sıfır.
Geliyorum.
Tamam. Adam. Ne yapıyorsun lan yapay zeka?
Öldür. Harikasın. Nerede oğlum loot?
Kanka burada bu arada orada öyle bir şey yok. <laughs> Haberin olsun. Beleş loot. Hadi bakayım.
Ya sen adam değilsin bu arada Sezgin ya.
<laughs> Şaka şaka, üç level kask vardı.
Nerede oğlum? Ha gördüm.
sekiz x altı x o neymiş lan öyle?
Loot'ta mıydı?
O neymiş oğlum böyle?
altı x alırım.
Kanka gel buraya, sekiz x atacağım sana. At bakayım o drop'u da bize. At bakayım. Vallahi onu da bize attı Tuğra. Bakayım kaç metre?
Hadi bakayım gidip onu da alalım o zaman.
üç yüz metre. Kanka minini atsana, mini mini. Mini at mini.
Al al al.
Mini at reis, mini mini.
Şunu al, şunu al.
Hadi o drop'a da gidelim reis.
Aldım.
O drop'a da gidelim.
Şu adamda ne var?
Sarıyor abi.
Oo bayağı işe yarar şeyler var.
Drop sarıyor reis. Aha araba araba araba. Araba kardeşim, drop'a gidiyorlar bunlar.
dört x sprey kar mı? dört x sprey gelir mi?
Kardeşim gelsin mi? Ne yapıyorsun lan deli? Lan niye sıktın?
Ben niye sıktım lan harbi? Tamam tamam, yer değiştir, yer değiştir.
Sol sol sollu git, sollu git. Bunlar bence arabaya binip tekrardan kaçacak ya.
Kaç öyle yaptılar zaten.
Hop şöyle bir tane sıktım. İkinciyi sıktım. Üçüncüyü sıktım. Değmiyor değmiyor. Niye değmiyor? Oğlum adam mısınız lan? Adam mısın lan?
Aha geliyorlar tekrar.
Yo yo. Erkek adam dediğin savaşır lan. Şöyle holomu takayım da. Aha gördüm.
Aha nereden sıkıyor, nereden sıkıyor?
Kanka şurada.
Arabayı patlatayım mı?
Patlat patlat. Yo yo patlatma, adam orada değil. Derken çok yedi kanka. Çok yedi. Patlat o arabayı. Helal. Bomba attım, bomba attım oraya. O muhtemelen uçacak. Uçacak reis. Nasıl ya?
Uçmadı. Koş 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 geliyorum.
Hadi bakayım kardeşim köyüne.
Tamam harikasın.
Ne aldın sen? Ne aldın? M K on dört almış lan bu. Sarar mı? Bir M K on dördümüz yok mudur? Vardır abi. M K on dört vardır abi. Ver yedi altmış ikileri. otuz tane yedi altmış iki sarmaz beni vardır reis. Yarınım yokmuş gibi drop'a koşuyorum reis. Bombardımanla başladı. Aman diyeyim. Kardeşim altı x at bakayım. Seri kurudum.
Aha.
Savaşın ortasına geldik.
Al hemen al al.
altı x at kurdum. Aha gördüm ben. Şuradalar. Sıkıyorum.
Ben de gördüm. İki kişiler şuradalar.
Headshot yedi. Tek yedi. Diğerine de bir tane vurdum.
Ben de vurdum.
Oğlum mermiler bizim eve gidiyor ve ve bu oyunun galibi biziz Tuğra.
Ben de vurdum, süpersin. Dikkat et.
Hadi bakayım. Hadi bakayım lobiye.
O loot da bizim.
Hadi aslanlar lobiye. Aha bu sefer drop'u yine bize attı. Drop'u yine bize attı.
Güzel.
Gidelim. Yakın zaten oğlum. Kaç metre bakayım.
Arabaya gideriz ya.
Kardeşim bak şu an scope'u açtığım zaman drop yanımızda. Ama şu an kapattığım zaman drop yok.
<laughs> Dikkat et adamlara.
Bak açıyorum yanımızda, kapatıyorum yok. Açıyorum yanımızda. Neyse tamam.
Burada adam öldürmüş.
Kar doksan sekiz buldum. Oğlum benim altı x yine nereye gitti ya? Buradaymış.
Onu da yok, ben değil bu sefer.
Bin gidelim abi. Bin o drop da bizim.
Hadi gidelim.
Şimdi drop'un orada adam olabilir. Tuğra Bey gördüm drop'u. Bir zıplayayım şöyle, adam var mı? Şurada araba mı var lan? Oğlum yalnız biz drop'a gelen herkesi kuruttuk ya. Abi yine bombardıman ya. Yemin ediyorum salmıyor bu bizi ya.
Harbi ya sapık. Drop'a gideyim mi lan? Belki A V M vardır.
Tamam git git git. Senden önce ben gideyim de şu üç level çelik yeleği alayım da.
Gidiyorum. Bak bakayım kim oluyor.
Hadi bakayım aslan. Bomba çektim, bomba attım.
Ne oldu lan? Allah!
Ben sana ne dedim kardeşim?
Adam adam üst katta, üst katta, safe'im, safe'im.
Nerede üst katta?
Ee, şu evde bak.
He orada mı? Beni göremiyor.
Kit basıyorum. Canımı görsen canıma bak canıma.
Bakıyorum oğlum bir canla kurtarmışsın lan. Vallahi var ya büyük adamsın ha.
<laughs> Bana saygı duy.
Kardeşim tut. Hadi bakayım. Muhtemelen takım arkadaşı da oradadır.
Tamam.
Atlamaya çalışıyor, atlamaya çalışıyor.
Rush'la o zaman, rush'la o zaman.
Bir tane sıktım. Öldür onu reis. Tamamdır, tamamdır.
Tamam öldü. Öldü öldü.
Onun takım arkadaşı muhtemelen altta ya.
Galiba gidelim mi?
Ama bir, bir tek atmışım bak. Ali Komiser'in sekiz x'li pompalı ile tek attığı gibi attım he. Labatlara. Yine drop geçiyor. Yine drop geçiyor.
Onu da biz atar.
Onu da bize atsın.
Şu kompansatörü alayım. Tamam.
Kardeşim bak yorma bizi. Bizim şu çatının üstüne at yeter.
Hadi.
Tamam mı bak.
Dur dur. Uh kadimera.
Evet drop dansı.
Patates patates. Uh kadimera. Patates. Emmi oğlu at. Emmi oğlu yapıştır.
Bu senin amcaoğlu değil galiba.
Emmi oğlu yapıştır.
Oğlum uçak kayboldu lan. Ha buradaymış. At artık.
Yapıştır emmi oğlu. Oğlum yapıştırsana lan. Aa, attı bak.
Tamam tamam bizde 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 bizde. Hmm.
Kanka drop bizim yakınımızda değil mi? Tamam. Drop'u keseceğiz.
Aynen abi. Aha araba araba.
Büyük ihtimal o adamın takım arkadaşları.
Aynen. Sen diğer tarafta kal.
Ses yapma.
Diğer tarafta kal.
Tamam tamam tamam.
Bu arada inşaatçılar işi bitirmemiş abi.
Şurada da.
Yarım çalışmışlar. Baksana buraya dura, bur burada dura, duvar var.
Değil mi? O...
Burada niye yok? Şimdi ben buradan gelen hasarla ölsem ne olacak? Yok abi çalışmamışlar.
Abi.
Ne oldu? Sen ciddi olamazsın ya.
Şansımıza tüküreyim. Kanka Emmi kızdım ya ondan öyle yaptı. Yoksa.
Hmm. Kızmasaydın olmazdı ya. Oğlum niye kızıyorsun adama?
Vallahi bir dahakine kızmayacağım. Nerede bu değişikler ya?
Yanımıza geldiler ya. Şu evde olabilirler.
Ha, arabalar şu ağacın orada.
Aynen.
Aa, alanı bize verdi güzel.
Dur bir.
Çatıya atayım mı çatıya bir tane?
Dur bir. Hayır. Kanka sen başka bir yere pus da ikimizi birden düşünmesinler.
Kanka bir anda adam.
İkimiz de açığız.
Tamam tamam hemen şuraya geçiyorum.
Karşımızdaki evdeler. Aha şurada bak, şu cama çıkacak şimdi. Baktım cama çıkacak şimdi. Yani şuradaki cama.
Üst katta üst katta çatıda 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 adam.
Aa gördüm gördüm gördüm. Dur dur dur. Mükemmel bir kar doksan sekiz headshot'ı geliyor. Nasıl ya? Kanka bomba bomba bomba.
Vurdum bir tane. Bir tane body vurdum.
Hop Allahu Ekber.
Yapıştır.
Hadi Allah.
Adam adam dikkat et Sezgin.
Sen kime sıkıyorsun lan? Ha? Sen kime sıkıyorsun oğlum?
Hop bayılttın.
Hop diğeri de burada.
Sezgin Sezgin canını harikasın sen.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Türk kardeşlerim.
Hemen hemen kitap basıyorum. Lootlamaya gidelim mi onları?
Bu arada bu videoyu izliyorsanız Türk kardeşlerim kusura bakmayın kanka. Daha şeye ihtiyacımız yok ya. Loot'a ihtiyacımız yok.
Benim av, şey sniper'e ihtiyacım var.
Seyfi üst üste bize veriyor. Nereden geldi ses?
Ne bileyim aşağıdan sanki bot sesi gibi bir şey geldi ama. Adam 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 adam. Adam ölmemiş bu arada hepsi.
Nasıl ya?
Aynı çatıdan sıkıyor.
Şuradan mı sıkıyorlar?
Hmm, aynen.
Şu mikrofonu düzeltsene bir. Bomba attı.
Aa!
Nerede lan bu?
Bombayı sen attın zannettim bu arada.
Yo, ben niye sana bomba atayım?
Çatıda.
Dur dur.
Yo, adamı attı zannettim.
Çatıyı kavralayım dur.
Gördüm.
Al kardeşim tut bakayım.
Kapıyı kırdı. Of.
Hadi bakayım. Bu tak bu taktiği de yaz tutar.
Takım arkadaşları var, dikkat et. Bombalayacağım. Bombalayacağım.
Bombala bombala reis. Reis bombala. Hop bombala. Bombala kardeşim orayı. Hadi bakayım. Siz kimin çatısına çıkıyorsunuz lan? Kanka ben de bomba bitti, smoke attım. <laughs> Bomba bitti artık, smoke attım.
<laughs>
Bunlar hiç mi hasar yemedi lan?
Kanka büyük ihtimal school'da adam var.
Aa gördüm gördüm.
Nerede?
Tut bakayım kardeşim, bir daha bayılttım. Hadi bakayım, bunlar var ya ne delirmiştir ha şimdi. Bak bunlar deli ha. Şş, bak bunlar manyak ha. İki defa düşürdüm. Aha gördüm yine. Gördüm yine. Yok, C'ye basarak şuraya gittiler abi. Bunlar altımızdan çıkacaklar. Aha buradan da sıkıyorlar. Nerede? Dur dur şunları ölmeyeyim. Aha. Aha. Yine düşürdüm. Yine düşürdüm. Oğlum bir onu düşürüyorum, bir onu düşürüyorum Tuğra. Manyak ha bunlar. Kaç? Altı defa falan düşürdük abi biz bunları. Bunlar şimdi ne deli olmuştur. Adamın kaskı yoktu, çelik yeleği de yoktu. Bu arada arkadaşlar Tuğra bu dakikadan sonra konuşamayacak. Çünkü mikrofonda bir sıkıntı çıktı abi. Sürekli cızırdıyor. Aha. Nerede lan bunlar? Bunları da öldüreceğim. Aha yine gördüm. Yine gördüm. Tut. Aha yine düşürdüm. Yine düşürdüm. Hop selamun aleyküm. Kardeşim artık son. Bu sizin için artık son kardeşim. Hadi bakayım. İkisini de öldürdüm Tuğra. Adamları deli ettim. En az birini üç defa düşürdüm. Aha gördüm gördüm. Diğerleri de burada. Gel abi gidelim oraya. Gidelim oraya. Şu evin çatısına çıkalım. Gel gel gel. Bu arada arkadaşlar hala like atmayıp abone olmadıysanız ve ufaktan da bir yorum çakmadıysanız, dediklerimi yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Haberiniz olsun, seviyorum sizi. Oğlum bu ağacı bilerek buraya koymuşlar ha Tuğra. Bu arada açsana bir mikrofonunu, bir konuşsana.
İyi mi şu an?
İyi. Ee, kınık adamlar en son buradaydı.
Gördüm, school'a geçmiş.
Nerede? Nerede? İşaret işaret.
Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum.
İşaret.
Bak ağacın arkasında. Şu ağacın arkasında. Şu ağacın arkasında.
School mu oluyor oğlum orası?
Tamam, school'dan koştu.
Hmm.
İki tane body vurdum, canı çok az. Gördüm. Koşuyor hala.
Hop headshot yedi.
Bir tane daha vurdum, süpersin.
Headshot yedi ve G fucking G. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdan videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdan kanala abone olup videoya bir like atarsanız ve ufaktan bir de yorum çakarsanız cidden çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkürler, izleyen herkese. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.